Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Şimdi sizlerle peynirlerimizi sararmaması, küflenmemesi, uzun süre dayanıklılığını koruması için salamura suyunu hazırlayacağız. Öncelikle peynirlerinizi hava almayacak bir kabın içerisine yerleştirin lütfen. Beyaz peynir için özellikle söylüyoruz bunları. Daha sonrasında bu kabın hemen içerisine alacak kadar bir miktar suyu oda koşullarında diyelim, oda sıcaklığında hazırlayın. Ve içerisine benim kullandığım miktar yaklaşık olarak yarım litreden biraz fazla suyun içerisine, şu kabım için aslında kullanıyorum yüksekliğini, yaklaşık 2 kaşık kadar tuz ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Bu yapmış olduğumuz işlem aslında salamura işlemidir. Yani zeytini salamura yapabilirsiniz, peyniri salamura yapabilirsiniz. Daha öncelerinde bilmiyorum görmüşlüğünüz var mı? Normalinde zeytin ya da peynirler tenekeler halinde saklanılır. Ağızlarına kadar da su, salamura suları eğer ki azaldıysa da takviye edilir. Uzun süreli peynirin ya da zeytinin sağlıklı kalması içerisinde sağlanılır. Karıştırma işlemini mümkün olduğu kadar yapın lütfen ve tortu bırakmamaya çalışın ve devam edelim. Şimdi ilave ediyoruz. Mümkün olduğu kadar yine dediğim gibi suyu peynir seviyesine, kabın seviyesine kadar çıkarmaya çalışın lütfen. O yüzden ağzı kapaklı ve kaplar kullanmanız gerekiyor. Ne diyelim, peynirin üzerine su ilave edildiğinde çarkalanıp dökülmemesini sağlamanız gerekiyor. Bu şekilde ifade edeyim. Evet, şimdiden afiyet şeker olsun, bereketli olsun sofralarınız. İnşallah başka bir üründe tekrar beraber olmak üzere diyelim. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı, ürünlerinizi saklarkenki yorumlarınızı da bizlerle paylaşırsanız zengin bir içeriğe sahip oluruz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.